İsmim Zeynep Betül Akyıldız. Böyle üniversite yıllarından hemen önce, ilk gençlik yıllarında sanatla, işte hikayelerle, müzikle ilgilenmeye karar vermiştim ve bunu birazcık daha hayatımın merkezine koymaya karar vermiştim. Öyle hatırlıyorum. Sonrasında da aslında bu ilk gençlik yılları bunlarla, öğrenme süreçleriyle, eğitimlerle, bol bol pratikle geçti. Şimdilerde bir hikaye anlatıcısı olarak insanlarla buluşuyorum. Aynı zamanda bir müzisyen olarak ve en sevdiğim şey de bu ikisini birleştirmek, bu eski geleneğe modern bir yorumda bulunabilmek, böyle bir yorum getirebilmek. Yahya Kemal'e sormuşlar, nüfusumuz kaç milyon? yüz elli milyon demiş. Peki nasıl oluyor bu diye sormuşlar. Biz ölülerimizle birlikte yaşıyoruz. Aslında vatan dediğimiz şey bizim atalarımızın mezarının olduğu yer. Aslında ben birazcık olaya böyle bakıyorum. Köklerimizi bulmak, kendimizi de bulmak oluyor aynı zamanda. Bu köklerden kopmak da böyle şu an bir rüzgar esiyor burada. Dinleyicilerimiz görmüyorlar, hissetmiyorlar şu anda ama bu rüzgarla birlikte savrulmak demek benim için. O yüzden en temelde aslında bir bağ ihtiyacıyla doğdu benim için bu geleneği devam ettirme misyonu. Çünkü çok da değerli bir şey. Düşünsenize böyle çocuklarınıza diyorsunuz ki böyle bir gelenek var, işte sizler bunun bu geleneğin hamalları olacaksınız vesaire. Böyle şeylerden ben küçüklüğümden beri zaten çok etkilenirdim. Bunun dışında, hani bu misyon tarafının dışında bir de işin muhteşem bir keyif tarafı var. Hani böyle çocukken dedemiz, annemiz, babamız karşımıza geçer ve evvel zaman içinde diye başlar ve içimizde bir merak oluşur. Aslında o merakın peşinde koşan bir çocuğuz hepimiz. Ben de hala o merakın peşinde koşuyorum diyebilirim. Arada büyük bir kopukluk olmadı öncelikle. Şey hatırlıyorum böyle. Öncelikle zaten ilkokuldan önce uyumadan evvel babamın anlattığı masallar. Sonra anneanneme gittiğimde onun anlattığı masallar. Sonra zaten devreye kitaplar girdi. Okuma yazmayı öğrendik ve işte kitaplardan okuduğum hikayeleri arkadaşlarıma anlattığım bir süreç vardı. Lise yıllarına kadar bunu devam ettirdim. Ee, üniversiteye geçtiğim zaman da aslında bundan ne kadar büyük bir keyif aldığımı fark ettim. Ben de o noktada bir kopukluk olmadı. Ee, bir yandan şu da oluyor tabii ki, küçükken, çocukken en lezzet aldığımız şeylere dair bir özlem de oluşuyor içimizde. Ben ne zaman böyle bir özlem duysam, çok sevdiğim işte bir kitabı, çocukken okuduğum bir kitabı tekrar açarım. O masal kitaplarını, hikaye kitaplarını ya da fantastik kurguları ve tekrar onları hayal etmeye başlarım. Aslında dediğim gibi hem bir özlem hem de onu devam ettirme isteği. Yani tamamen sevmeyle ilgili bir şey. Hala çok seviyorum ve hep seveceğim gibi de geliyor.
Aslında masalı kaybettiğimiz aşama sözlü kültürü bırakıp yazılı kültüre geçmemiz. Sonra yazılı kültür yerini dijitale bıraktı. Aslında o aşamada da birçok şey kaybettik ama şu an onları yeni yeni kaybediyor olduğumuz için çok da farkında değiliz. Bir öncesini konuşuyoruz hala. Sözlü gelenek, sözlü kültür dediğimiz şey aslında temelde yazının hiç olmadığı ve kuşakların birbirine bir şeyleri dille aktardıkları bir dönem. Söz konusu böyle bir dönem olunca tabii ki dilin önemi ve aktarımın önemi daha da böyle elzem, çok önemli bir hal alıyor. Eskiden en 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 öncelerinde bizlere de anlatılan şey şu: insanlar bir araya geldiklerinde işte telefon yok, kitaplar yok, hiçbir şey yok, televizyon yok, ne yapacaklardı? Birbirlerine bir şeyler anlatacaklardı. Ve aslında buradan şunu da görebiliyoruz. Sanatın çıkış noktası aslında derin bir can sıkıntısından ortaya çıkmış diyebiliriz. Sonra bunun sonucunda ne olmuş? O zamanlarda yine yani sözlü kültürden bahsedecek olursak yazılı kurallar yok, hukuk kuralları yok, düzenleyiciler tam olarak yok. Çünkü evrensel olarak baktığımızda ve masalların bu can sıkıntısının ötesinde aynı zamanda her zaman böyle adil bittiğini, güzel mesajlar verdiğini görürüz. Hani şu anki didaktik hikayeler kadar kuru bir şekilde vermez bunu. Zaten bu yüzden herkes çok sever. Ama temelinde hep bir adalet görürüz ki bu çok önemlidir. Hepimizin içindeki o en temel erdemlerin ve adaletin oluşma sürecinde bir çocuğun, bir yetişkinin çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Bu şekilde başlamış bir gelenekten bahsediyoruz. Sonrasında bizim toplumumuzda, Türk toplumlarında ne zaman anlatılmış bu hikayeler? İşte bu nağıllar, Alper Tungalar, işte bu eski sığır törenlerinde, şölenlerde ya da yuğlarda biri vefat ettiğinde onun arkasından ağıtlar yakılarak. Sonra on altıncı on yedinci yüzyıla baktığımızda halk hikayeciliği bu sefer böyle imece ortamlarında başlıyor. İşte hasat zamanı ya da kadınlar erişte kesecekleri zaman birbirlerine bir şeyler anlatmaya başlıyorlar. Hatta e, şeyi e, duymuştum. Benim dedem, yani babamın dedesinden bahsediyorum, babamın büyük dedesinden. O işte e, Karamürsel'de meyve topladıkları zaman işte böyle masallar anlatırmış. İşte bütün gün o meyveler toplanır, elmalar toplanır. E, Karamürsel sepetleriyle köye getirilir ve işte e, bir yandan ayıklarlarken elmaları o bir şeyler anlatırmış. Bir yandan da atıştırırlarmış. E, o imece zamanlarından kalma geleneği böyle aslında bir yüz sene öncesine kadar, hatta yine Anadolu topluluk topraklarında şu an görebileceğimizi görüyoruz aslında. Böyle biraz bir önceki kuşağa baktığımızda devam ediyor. Bize gelince ne olmuş peki? Biz ne zaman kaybettik bunu?
Ben mesela biraz önce dedemin, babamın büyük dedesinin hikaye anlatımından bahsettim. Ama ben bu geleneği üniversite sıralarında performans sanatlarına, müziği çok seviyorum, işler anlatmayı çok seviyorum, bunların birleştiği bir sanat dalı var mı diye dünyayı Google üzerinden keşfetmeye çalışırken fark ettim. Yani dedesi, büyük dedesi hikaye anlatıcısı olan ama bu geleneği Google'dan öğrenen bir torunum. Aslında burada bir kopukluk olmuş diyebiliriz. Bize peki ne kaybettiriyor? O özümüzle, atalarımızla kurduğumuz bağı büyük derecede zedeliyor tabii ki. Ee, ve eğlenceyi de kaybettiriyor. Çünkü masallar aynı zamanda toplumu birleştirir. Burada bir hikaye anlattığım zaman, biraz sonra diyelim ki başladık, birkaç insanın toplanmaya başladığını göreceksiniz. Aynı şeye gülmeye, aynı şeyde duygulanmaya, üzülmeye başladığımızda, bu noktaları, bu ortak noktaları bulduğumuzda hepimizin ortak noktalarını keşfetmek için de bir keşif süreci olacak aslında. Bu noktada da büyük bir birleştirici gücü var. Yani hem bu bağı tekrar inşa etme noktasında bir adım atmış olmak, hem de onun birleştirici gücünden faydalanmak, çünkü buna çok ihtiyacımız var, en önemli şeylerden. Şöyle, masallarda monomit adını verdiğimiz aslında bir döngüsellik söz konusu. En büyük farkı da şu anki modern eserlere baktığımızda bu diyebiliriz. Bu monomiti edebiyatın işte ilk romanların çıktığı süreçlerde Avrupa'da yazarlar ilk kitaplarını yazarlarken biraz küçümsemişler aslında. Ben size masallar gibi çocukların dinleyeceği, işte iki kanatlı perilerin uçtuğu şeylerden bahsetmeyeceğim diyen yazarlar var mesela. Üniversite yıllarında okuduğumuz kitaplardan hatırlıyorum direkt bu pasajları. Aslında bir küçümseme de söz konusu. Onlar birazcık daha işte modern insanın karmaşıklığından ve gri noktalardan bahsetmişler. Ama sözlü kültürün insanı hayata ve dünyaya bambaşka bakıyor. Burada aslında temel bir fark var diyebilirim. Öte yandan masalların hepsi, bu monomit dediğim şey, hepsi bir tekamülü, bir dönüşümü anlatır aynı zamanda ve bizi en sonunda yine başladığımız noktaya daha farklı bir şekilde, o dönüşümü yaşamış şekilde getirir. Biz insanlar olarak aslında buna biraz da ihtiyaç duyuyoruz diyebilirim. Aynı zamanda üniversite yıllarında psikoloji okudum ve şuna inanıyorum. Bir, bir şey sunduğumda dinleyicilerime, bu bir şarkı da olabilir. Dünyanın en acıklı aryası mesela, bir operadan herhangi bir şey ya da başka bir şey. Ben hiçbir zaman dinleyicilerimi karanlık, koyu ve içinden çıkamayacakları kuyularda bırakmak istemem.
Oralara yolculuk edebiliriz ki aslında masallar da sizi oralara yolculuk ettirir ve nerelere nerelere götürür ama sonra tekrar çıkarır. En temelde aslında modern insana verdiği en güzel öğüt bence bu. Ve bu öğüdün, öğüdün peşinde de olmalıyız gibi geliyor bana. Yani biz böyle acılara gark olalım, işte bu buhranları, işte sıkıntıları atlatamayalım, depresyonda kalalım yıllarca vesaire. Aslında bu melankoliden birazcık da hoşlanmış diyebiliriz bizim yazarlarımız. Ama masallar diyor ki geç bunları. Ha, tamam bunlar olacak ama sonra sen çıkarmalısın kendini ya da dinleyicilerini. Ben de birazcık daha bu mesaja kulak vermiş bir insanım diyebilirim. Yine bundan yıllar yıllar öncesine baktığımızda hikaye anlatan kişilere işte toplumun verdiği isimler. Ozanlar, dengbejler, çirokbejler. Mesela dengbejler şarkı söyler gibi anlatır aynı zamanda. Meddahlar, aşıklar, bir sürü ismi var aslında. İşte masal anaları, masal ataları, hayaliler. Aslında hepsi biraz kendince yoğurmuş bu sanatı ve kendince anlatmış. O yüzden hikaye anlatıcılığı, anlatıcılık sanatı siz kimseniz öyle bir hikaye anlatıcısı olma imkanı veriyor size. Çünkü bu sizin malzemeniz ve siz o malzemeyle yoğuruyorsunuz o hikayeyi. Yoksa bütün hikayeler aynı şekilde anlatılırdı diyebilirim. Bu noktada aslında hem müziği en başta kendimin çok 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 seviyor olması, seviyor olmam ve aynı zamanda dediğiniz gibi şu an bundan yıllar önce belki insanlar bu kadar uyaranın çevrede olmadığı zamanlarda oturup iki saatlik bir performansı çok rahat bir şekilde dinleyebiliyor. Hatta bir gün sonra kelimesi kelimesine belki tekrar edebiliyorken şu anda biz özellikle çocuklarla çalışırken yetişkinlerle de aynısını yaşıyoruz. Dikkat sürelerinin kısaldığını görüyoruz ve dinleyiciyi masala çağırmak durumunda kalıyoruz aynı zamanda. Bu noktada da müzik böyle büyülü, sihirli bir güç gibi hemen yardımımıza koşuyor diyebilirim. Aynı zamanda bir es oluyor, masalın duygularını istediğimiz şekilde parlatmaya yarıyor ki bu zaten tam olarak bir orkestra şefi gibi anlatmak istediğiniz masalın hangi kısımlarını parlatmak, dinleyiciyle bağ kurmak istiyorsunuz. Bu noktada da elimizi çok güçlendiriyor. Hem dinleyici hem kendi açımdan çok daha manalı buluyorum ve kendi anlatımım, hikaye anlatıcılığım böyle zaten benim dediğim için müzik benim için hep işin içinde e, diyebilirim. E, onun dışında bu işin bir de şey kısmı çok önemli. Yani dediniz ya e, eskiden nasıl devam ediyordu, ne oldu vesaire. Dengbejler mesela kamışla suya üflerlermiş. Bizlerin yani bu şekilde bunu devam ettirme yoluna baş koymuş insanların aynı zamanda teknik olarak da kendini eğitmesi, o sözü daha dinlenebilir kılmak adına uğraşması gerekiyor. O yüzden de işte önceki yıllarda bu gelenekle büyümüş insanlar bunu böyle çok rahat bir şekilde yapabilirken modern zamanda doğmuş ve bu dünyanın gerçekleriyle büyümüş bizlerin birazcık daha bu konuda çalışması, kendini bulması, anla ve dinleyicilerle iletişim kurması noktasında da aynı o dengbejin kamışla suya üflemesi gerektiği gibi bir takım egzersizler yapması gerekiyor. Anadolu'da e, masal anlatıldığı, anlatılan günlerde, şenliklerde aynı zamanda oyunların da oynandığını hep görürüz. E, o yüzden oyunu, masalı çok da ayırmıyorum. Çocuklarla bir performanstaysam eğer, bunu birazcık daha çocuklarla vakit geçirmek ve onlarla birlikte oynamak olarak alıyorum. E, tabii ki anlattığım masallar değişiyor ya da masalları anlatım biçimim değişiyor. Yetişkinler ve çocuklara biraz daha farklı masallar anlatabiliyoruz. on yaş öncesindeki çocuklara daha böyle tekerlemeler e, anlatırken, e, daha böyle zincirleme masallar, tekerlemeler e, ve daha dönüşüm masalları anlatırken on yaştan sonrasında mesela birazcık daha karmaşık ve kendilerinin düşünüp çözebilecekleri masallar anlatmayı, yani aslında yetişkinlerle anlattığımız aynı şeyi anlatmayı tercih ediyorum. E, çocukların gözlerinde bir eğlence görüyorum aslında. E, yetişkinlerin gözlerinde ise daha bir büyülenme veya evet böyle bir şey vardı, ben bu tadı almıştım eskiden, biliyorum ben bunu diye. Sonrasında şunu görüyoruz zaten, işte diyelim ki bir yerde bir masal anlattık. O şehre tekrar gittiğim zaman eski dinleyicilerimizden mutlaka onun müdavimi olup gelenler oluyor. Böyle bir nevi bağımlılık yapıyor ve o tadı alanlar o tadı almaya devam etmek istiyorlar. Bir yandan güzel bir paylaşım olduğu için, bir yandan doğal bir şey olduğu için. Çünkü bir tiyatroda söyleyeceğiniz şey kelimesi kelimesine net nettir. Öncesinde nettir. Bir tiyatro performansını izlediğinizde ikincisinde, üçüncüsünde farklı işlerle izleyebilirsiniz ama şimdi onu şunu diyecek, bu bunu diyecek diyebilirsiniz. Masal anlatımlarında bu böyle olmuyor. Dinleyiciyle aynı zamanda sohbet eder gibi ve dinleyici soru soruyor, siz ona cevap veriyorsunuz, bir espri patlatıyorsunuz, hep birlikte gülüyorsunuz. Çok daha samimi bir bağ kuruluyor. O tadı da birlikte aldığımız zaman böyle birbirimize daha bir düşkünleşiyoruz yetişkin dinleyiciyle birlikte. Çocuklar çok daha doğal karşılıyor. Çocuklarda zorlandığımız şey yani özellikle dikkat süreleri. Çünkü onlar birazcık daha dağılmaya müsait. O yüzden daha çok şarkı oynayabiliyorsak başında sonunda oyun yerleştirmeye çalışıyorum. Dizaynlarını değiştirerek yapıyoruz bu şekilde. Benim babamın dayısı Karamürsel'de yaşıyordu. Geçtiğimiz yıla kadar vefat etti. Küçüklüğümden beri e, o eve gittiğimiz zaman zaten hep hepsi bir şeyler anlatır ama İhsan dayı özellikle e, bir şey anlatmaya başlardı ve biz çocuklar olarak çok heyecanlanırdık. Çünkü biliyorduk ki o bir masala başladığı zaman biz çok heyecanlı bir yolculuğa çıkacağız. Ve İhsan dayı gerçekten bir süre sonra yerinde oturamaz, ayağa kalkar, bir o tarafa koşar, salonun bir bu tarafına, böyle bir şekilde anlatırdı.
O yüzden aslında e, en içten e, bu işi yapmaya vesile kılan şeyler e, bizi e, bu gelenekle kurduğumuz e, bağ noktasında işte gördüğümüz örnekler diyebilirim. Benim için hep İhsan Dayı'nın masalları olmuştur. Yani aslında bir anlatıcı olarak değil de bir dinleyici perspektifinde etkilenmem beni "Aa, evet bunu hep birlikte yapalım" noktasına götürmüştür diyebilirim. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde derler ki bir zamanlar bir delikanlı varmış. Her şeyi merak edermiş. Takılmış bir dervişin peşine ve başlamış yolculuğa. Birlikte dağlar, dereler, tepeler aşmışlar. Çok diyar gezmişler. E bu kadar yolculuk edince yavaş yavaş dervişin bacakları ağırlaşmaya başlamış. Sonra bir incir ağacı görmüş derviş. Gitmiş, onun gölgesine güzelce oturmuş. Sonra da boş testiyi delikanlıya uzatmış. Evladım demiş, suyumuz bitti. Sen al şu testiyi de şu ileride görülen şehre git, çeşmeden güzelce bir doldur. Delikanlı almış eline testiyi, ilerlemiş, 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 ilerlemiş. Bir yandan etrafını seyretmeye başlamış. Önce insanlar görmüş, duvarlar görmüş, evler görmüş. Köşe başlarında böyle şenlikler, kahkahalar duymuş. Çeşmeye tam ulaşacakmış ki bu sefer de bir kız görmüş. Dünya güzeli. Ve bırakmış testiyi oracığa, başlamış kızı takip etmeye. Kız yürümüş, delikanlı yürümüş. Kız ilerlemiş, delikanlı takip etmiş. Gözü başka hiçbir şeyi görmüyormuş delikanlının. Bu böyle devam etmiş. En sonunda delikanlı kıza onu sevdiğini söylemiş. Kızı demiş ki madem öyle gel beni babamdan iste. Delikanlı da öyle yapmış. Gitmiş babasından istemiş. Babası demiş ki o iş böyle olmaz. Önce gel benim koyunlarımı güt, iyi bir çoban ol. Ve iyi bir çoban olduğuna hükmedersem o zaman kızımı sana veririm. Delikanlı almış koyunları, Çok iyi bir çoban olmuş, öyle derler. Sonra dönmüş, kızla evlenmiş. Aradan zaman geçmiş. Delikanlının ve bu güzel kızın çocukları olmuş. Aradan zaman geçmiş. Bu delikanlı o diyarın en ünlü çobanı olmuş. Aradan zaman geçmiş, çocuklar büyümüş, yavaş yavaş yuvadan uçmuşlar. Aradan zaman geçmiş, yaşlanmışlar. Aradan zaman geçmiş, eşi hastalanmış. Aradan zaman geçmiş, eşi ölmüş. Adam o evde yapayalnız kalmış. E tabi eskisi gibi delikanlı da değilmiş artık. Sonra birdenbire eyvah demiş. Ben dervişimi unuttum. Hemen bir testi bulmuş ve gitmiş, ilerlemiş, çıkmış şehirden ve o incir ağacını görmüş. Hemen bakmış aşağısına, gerçekten de derviş hala orada ayaklarını uzatmış, delikanlıyı, bu yaşlı adamı bekliyormuş. Ah demiş, efendim çok özür dilerim, ben sizi unuttum. Gülmüş derviş, evladım demiş, sen beni unutmadın, sen kendini unuttun. İşte bizler de zaman zaman, belki de her zaman hayatın bu renkleri arasında bazen bir şeyleri unutabiliyoruz. Fakat duamız ve dileğimiz odur ki bizim yolculuğumuz kendimizi bulmak olsun, varış noktamız bir şekilde kendimiz olsun. Yıllar sonra da olsa bu yaşlı delikanlı gibi.